Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve amelen ve fıkhan fid-dini bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bir evvelki dersimizde abdestin farzlarından bahsetmiştik. Bugün de nasip olursa abdestin sünnetlerinden devam edeceğiz. Geçen dersimizi kısaca özetlemek gerekirse demiştik ki abdestin farzları 3 uzvun yıkanması, bir uzvun ise meshedilmesidir. Yıkanması farz olan azalar, uzuvlar, yüz, eller ve ayaklar, mesh edilmesi farz olan uzuv ise baş idi. Peki yıkama nedir? Kısaca buna da bir temas edelim. Yıkama isale demektir. Yani suyun uzuv üzerinden akıtılmasıdır. Ancak akıtılan suyun uzuvdan damlaması şart mıdır değil midir? Bu noktada da mezhep imamlarımız açısından görüş farklılığı vardır. İmam Ebu Yusuf rahimehullah'a göre suyu uzuv üzerinden akıtmak yeterlidir. Ancak tarafeyne göre, yani İmam-ı Azam ve İmam Muhammed'e göre ise illaki birkaç damlanın uzuvdan damlamasının şart olduğunu ifade etmişlerdir. Tabi bu görüş ayrılığının semeresi kar, buz veya bu emsali şeyleri bir kişi abdest uzuvlarına sürse ve böylece eli, yüzü ve ayakları ıslansa ancak herhangi bir damlama söz konusu olmasa bu kişinin abdesti olur mu olmaz mı? İmam Ebu Yusuf'a göre olur ama İmam-ı Azam ve İmam Muhammed'e göre bu kişinin abdesti olmayacağı şeklinde beyan edilmiştir. Tabi ibadet konularında ihtiyatla hareket etmek her zaman daha güzel olduğundan dolayı bu noktada tercihe şayan olan tarafeynin görüşüdür. Yani İmam-ı Azam Ebu Hanife ve İmam Muhammed'in görüşüdür. Peki mesh etmekten kasıt nedir? Mesh etmekten kasıt ise isabedir. Yani suyun o uzva isabet etmesi, ıslanması. Bu ıslanma illaki elin temas etmesi şartı yoktur. Hatta yağmur altında kişinin başı ıslansa, velev ki bu kişi elini başına temas ettirmese de mesih yerine gelmiştir. Başın mesh edilmesindeki miktar başın dörtte biri kadardır demiştik. Hanefi mezhebine göre bu miktardan daha aşağıya olursa bu farziyet yerine gelmemiş olacaktır. Farz miktarının dörtte bir olmasının delili ise Sahih Müslim'de Mughira bin Şube'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte buyuruyor ki ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem eta subatete kavmin febale ve tevadda ve mesaha ala nasiyetihi ve huffeyhi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kavmin çöplüğüne geldi. Orada küçük abdestlerini yaptılar. Sonra abdest aldılar. Nasiyesine ve mesleri üzerine mesih yaptılar. Nasiye baş tarafta bir perçem demektir. Bir kabza. Bu da takriben Başın dörtte birine tekabül etmektedir. Ayrıca ayetteki ba harfi ceri vamsahu birruusikum ilsak içindir. İlsak bir şeyi diğer bir şeye yapıştırmak demektir. Kaidedir ki ba harfi ceri meshedilen şeyin başına gelirse aletin yani elin tamamını içine almayı, aletin başına gelirse meshedileni tamamen içine almayı gerektirir. Bu da el miktarı mesh ifade eder. Çünkü elin başa değdirilerek kaplayacağı saha genelde dörtte birden fazla değildir. Bunun için ayetten anlaşılan bu kadar bir miktar olmuş olur. Şimdi dersimize başlayalım.
Ve sünnetül vudu'i, abdestin sünnetleri. Abdestin farzlarını okuduk. Şimdi sünnetlerini okuyacağız. Peki sünnet nedir? Sünnet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin genelde yaptığı, teşvik ettiği fiil veya davranışlara sünnet denir. Bazen yapıp bazen yapmadıklarına müstehap, mendup ve edep şeklinde ifade edilir. Nedir sünnetleri? Gaslul yedeyni, iki elleri yıkamaktır. İler rusgayni, bileklere kadar yıkamak. Nerede? İptidaen, başlangıçta, en başta. Çünkü birçok kişiyle musafaha yapıyoruz. Bu hususta temizliğine dikkat eden var, dikkat etmeyen var. Ayrıca birçok şeylere elimizle temas ediyoruz. Haliyle elimizde birçok mikroplar oluşabiliyor. Şayet ellerimizi başlangıçta yıkamadan direkt yüzümüzü yıkayacak olsak veya ağzımıza su verecek olsak bir takım hastalıklara yol açabiliriz. Dolayısıyla başlangıçta öncelikle ellerimizi bileklerimize kadar 3 sefer yıkayıp daha sonra diğer uzuvları yıkamak gerekir. Burada Şafilerin dikkat etmesi gereken, kollarını yıkadıkları zaman tekrar ellerini yıkamaları gerekir. Çünkü onlarda tertip farzdır. Sadece kollarını yıkamaları gerekmez. Yeterli olmaz. İkincisi ve tesmiyetu, besmele çekmek. Eûzü besmele çekmek abdestin başında. Bu hususta da gelen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki men tevadda ve zekara ismallahi kâne tahuran li cemî'i bedenihi. Kim abdest alır, Allah'ı zikrederse, yani besmele çekerse bütün bedenini yıkamış, temizlemiş gibi olur. Ve men tevadda ve lem yezkur ismallahi aleyhi kâne tahuran lima asabel mâ. Kim abdest alır ve Allah'ı zikretmezse, besmele çekmezse sadece suyun isabet etmiş olduğu uzvunu yıkamış olur buyuruyor hadis-i şerifte. Üçüncüsü vessivaku, misvak kullanmak. Es-sivak kelimesi hem misvak ameliyesine, yani misvak kullanmaya şamil geliyor, hem de misvak çubuğuna şamil gelir. Dolayısıyla bir kimse misvak çubuğu olmasa da fırçalama işlemiyle ağzını temizlese ve elleriyle temizlemiş olsa sünnet yerine gelir mi? Gelir. Tabi misvak Amacıyla yapılsa daha kuvvetli sünnet olmuş olur. Bu hususta da gelen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: "Levle en eşukka ala ümmeti le emertuhum bis sivaki inde kulli vudu'in." Şayet ümmetime zor gelmeyeceğini bilsem her abdest aldıklarında misvak kullanmalarını emrederdim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Muvatta'da olan bir hadis-i şerif İmam Muhammed rivayetiyle geliyor. Başka bir rivayetle de geliyor. Le emertuhum bis sivaki ma'a kulli salatin veya inde kulli salatin. Her namazla beraber veya her namaz esnasında şeklinde rivayet de vardır. Yani abdestin değil de namazın sünnetlerinden diyenler var ki Şafilerde namazın sünnetlerindendir misvak. Bizde abdestin sünnetlerindendir. Bu hususta yanlış yapılan bir uygulama var. Yeri gelmişken bunu söyleyeyim. Bazı Hanefi kardeşlerimiz onlar da namaza kalktıkları zaman ağzını misvaklıyorlar. Tabi burada dikkat edilmesi gereken Hanefilerde kan çıktığı vakitte abdest bozulur. Dolayısıyla misvak yaparken diş etlerinde kanama olabilir. Farkında olmadan abdestsiz namaz kılabilirler. Onun için biz de sünnet olan mazmaza yaparken, ağzımızı yıkarken misvakı o zaman kullanmak. İmam-ı Azam Efendimiz bu ikinci rivayetteki hadis-i şerifi şöyle izah etmiştir. Bir kimse abdest aldığı zaman misvak kullansa, o abdest ile misvak kullandığı abdest ile 100 rekat namaz kılsa, 100 rekat namazda misvakla kılınmış gibidir. Dolayısıyla bu şeylere dikkat etmek gerekir. Hatta bir imam efendi böyle namaza kalktığı zaman misvak kullanıyordu. Kendisi Hanefi olduğu halde. Namazdan sonra kendisini uyardığımda içeriden bir kitap getirdi. İhya-i Ulumuddin İmam Gazali Hazretleri'nin, işte bak dedi, burada hadis-i şerifte Efendimiz namazda buyuruyor. Dedim ki hoca efendi, bir kere bu fıkıh kitabı değil. Ayrıca İmam Gazali Hazretleri Şafii ulemasındandır. Bu hadisi zikretmesi de normaldir. Dedim peki bu hadisle amel ediyorsunuz ama bu konuyla alakalı diğer hadisleri gözeterek belli bir usul çerçevesinde mi amel ediyorsunuz? Yani İmam-ı Azam bu hadisi şerifi niçin almamış? Buna baktınız mı? Bunun gerekçesini araştırdınız mı? Velhasıl ahkam ifade eden ayet ve hadisler tabi olduğunuz müçtehidin süzgecinden, dezgahından geçirmeden sığ bir anlayışla amel edilmez. Bu tıpkı ilaç gibidir. Nasıl ki bir ilacın dozu ayarlanmadan, bir işleme tabi tutulmadan kullanamıyorsak, aynen ayet ve hadislerde de sığ bir anlayışla amel edemeyiz. Bu hususa dikkat etmek gerekir. Peki abdestin sünnetlerinden dördüncüsü ve gaslul femi, ağzı yıkamaktır. Bimiyahin, sularla, yani ayrı ayrı sularla. Daha vel enfi, burnu yıkamaktır. Ne ile? Bimiyahin, ayrı ayrı sularla. Yani ağzı ve burnu yıkarken her defasında suyu yenilemek, avucumuza yeniden su almak. Ağzı yıkama işlemine ne diyoruz? Mazmaza diyoruz.
Mazmaza nedir? Suyun ağza konması, çalkalanması ve atılması. Burnu yıkamak ise nedir? İstinşaktır. İstinşak nedir? Suyun buruna konması ve nefesle burnun içine hafifçe suyun çekilmesi. Bugün yanlış yapılan uygulamalardan biri de istinşak meselesidir. İstinşak nedir demiştik? Cezbul ma'i bin nefes. Nefes ile suyu burnun içerisine çekmektir. Yoksa burnun dışarısını, zahirini yıkamakla istinşak sünneti yerine gelmez. Mazmaza ve istinşakta mübalağa etmek sünnettir. Yani suyu mazmazada boğaza kadar indirmek, istinşakta ise burnun katı yerine kadar ulaştırmak. Tabi oruçlu olan kimse böyle mübalağa yapmaz. Peki sünnetlerden 5 ve 6.'sı nedir? Ve tahlilul lehyeti, sakalı hilallemektir. Da vel asabi'i, parmakları hilallemektir, aralamak. Huvel muhtaru, muhtar görüş, yani tercih edilen görüş nedir? Hem sakalları hem de parmakları hilallemek. Vakile denildi ki, yani niçin tercih edilen görüş dedi? Şimdi yani zayıf bir görüş var. Denildi ki huve, bu hilalleme işlemi fil lehyeti, sakalda nedir? Fadiletün, fazilettir. Yani sünnet değildir, caizdir deniliyor. Zayıf bir görüş ancak. Kime göre bu? İndel imam, İmam-ı Azam'a ve Muhammed'in, İmam Muhammed'e göre. Bunun sebebi ise şu söyleniyor. Fazilet denmesinin sebebi sakalların altını yıkamak farz değildir. Halbuki sünnet farzı ikmal için gelir. Sakalların altını yıkamak farz değil ki hilallemekten olsun sünnet olsun denilse de muhtar olan görüş sakalları da parmakları da hilallemek. Peki yedincisi nedir? Abdestin sünnetlerinden ve teslithul gasli, yıkamayı üç kere yapmak. Yıkamayı üçlemek. Tabi yıkamayı üçlerken her seferinde isbağ yapmamız gerekir. İsbağ ne demek? Kollarımızı yıkadığımızı düşünün. Bir seferde suyu aldık. Kolumuzu tamamıyla yıkadık. İkinci sefer, üçüncü sefer bu şekilde. Diyelim ki mesela suyu aldık. Kolumuzun üçte birini yıkadık. İkinci sefer su aldık. İkinci üçte birini. Bir sefer daha su aldık. Üçüncü üçte birini yıkadık. Böyle olursa bu sünnet değil yani. Her seferinde isbağ yapılması gerekir. Tabi bu kim için? Eğer suyu avucuna alıp yıkayan kimse için 3 sefer böyle yıkamak sünnet. Ancak kişi kolunu diyelim çeşmenin altından geçiriyorsa böyle, o bir sefer yıkadığın zaman 3 yerine kaimdir. Veya diyelim ki kolunu ne yapıyorsun? Bir kovanın içerisine batırdığın zaman bu bir batırılış 3 yerine kaimdir. Yoksa suyun çeşmenin altından kolunu geçiriyor böyle, sonra yıkıyor ikinci sefer, sonra üçüncü sefer. Buna isbağ denmez, buna israf denir. Burada dikkat etmek gerekir. Abdestin sünnetlerinden sekizincisi ve niyetu, niyet etmektir. Yani namaz kılmak veya abdestsizliği gidermek kastıyla abdest almak. Niyetin yeri elleri ve yüzü yıkamaya başladığımız zamandır. Niyet bizde sünnettir. Yalnız üç mezhepte de farzdır. Bizde sünnettir çünkü Abdest namazın şartlarındandır. Kaidedir ki eşşurutu yutlabu husuluha la tahsiluha. Şartların oluşması istenir, oluşturulması değil. Diyelim ki biri talim amacıyla abdest alsa, yani ellerini kollarını yıkasa, yüzünü yıkasa, başına mesetse, ayaklarını yıkasa ama bununla abdest almak niyeti yok. Sadece öğretmek amacıyla yapıyor. Daha sonra da bu aldığı abdestle namaz kılsa namaz olur mu? El cevap olur. Ha, sevap alamaz, o başka şey. La sevabe illa bin niyeti. Sevap ancak niyetle olur. Ancak şart oluşmuştur. Mesela setrul avra da namazın şartlarındandır. İstikbalü kıble de namazın şartlarındandır. Necasetten taharet de namazın şartlarındandır. Bir insan niyet etmese avret yerlerini örterken bununla namaz kılsa namaz olur mu? Olur. Niçin? Çünkü şart oluşmuştur. Bir insan kıbleye dönse ama kıbleye dönmeye de niyet etmese, namazını kılsa namaz olur mu? Olur. Çünkü şart oluşmuştur. Veya bir insanın bedeninde veya elbisesinde necaset olsa, bu necaseti çıkardığı zaman, yıkadığı zaman bununla necasetten taharete niyet etmese ve namaz kılsa olur mu? Olur bu. Dört mezhebe göre de olur. Peki setrul avrada namazın şartlarından, necasetten taharet de namazın şartlarından, bunda niyeti şart koşmuyorsunuz, abdestte niyeti şart koşuyorsunuz. Dolayısıyla niyet abdestin sünnetlerindendir, farzlarından değildir. Dokuzuncusu, abdestin sünnetlerinden dokuzuncusu ve tertibul mansusu. Ayet-i kerimede beyan edilen tertip üzere abdest almak. Yani önce yüz, sonra kollar, sonra başa meshetmek, daha sonra da ayakları yıkamak. Maide suresinin 6. ayet-i kerimede beyan edildiği vecih üzerine beyan edildiği sırayla yapmak sünnettir. Ama bu tertip de 3 mezhebe göre yine farzdır. Cumhurun delili burada meshetmek iki yıkamanın arasına getirilmiştir. Başa meshetmek, elleri yıkamakla ayakları yıkamak arasında getirilmiştir. Dolayısıyla burada Cenab-ı Hakk'ın muradı tertiptir diyorlar. Biz ise diyoruz ki ayet-i kerimede ki vav harf atıftır. Fagsilu vucuhekum ve eydiyekum denilen vav mutlak cem içindir. Harf atıf olan vav mutlak cem içindir. Yani matuf ve matufu aleyhin arasındaki hükmü toplamak içindir. Mesela câe Zeydun ve Amrun dediğimiz zaman burada dikkat edilmesi gereken hüküm olarak Zeyd ve Amr'ın gelmesidir. Yoksa Zeyd mi önce geldi, Amr mı önce geldi? İkisi beraber mi geldi yoksa? Buna bakılmaz. Çünkü vav tertip ifade etmez. Fayla gelseydi mesela derdik tertip ifade eder. Eğer tertip murad edilseydi fayla gelirdi. Mesela biz câe Zeydun fe Amrun dediğimiz zaman burada aynı hükümde toplanmak olduğu gibi tertip de vardır. Önce Zeyd gelmiştir, akabinde hemen Amr gelmiştir. Vav'ın mutlak cem olduğunu nereden biliyoruz? Yani tertip ifade etmediğini nereden biliyoruz? Ayet-i kerimede buyuruyor yine estaizu billah ve iz ahadna minen nebiyyine mithaqahum ve minke ve min Nuhin ve İbrahim'e.
Hani biz peygamberlerden o misak aldığımız zaman senden aldık. Ve min Nuhin, Nuh'tan aldık ve İbrahim'e. Şimdi tertip ifade ediyor mu burada? Başa meshedilmenin iki yıkamanın arasında gelmesi bu sünneti ifade eder, farziyeti ifade etmez. Onuncusu vesti'abur ra'si, başı kaplamak ne ile? Bil meshi, meshile. Yani başın tamamını kaplayacak şekilde meshetmek bu Maliki mezhebinde farzdır. Vakile denildi ki hâzî selâsetu, bu üçü yani niyet, tertip ve başı kaplamak nedir? Müstehabbetü, müstehaptır denilse de sahih olan sünnet olmasıdır. 11.si vel vilâ'u, peş peşe yapmak. Yani abdest azaları biri kurumadan diğerini yıkamak. Peş peşe yapmak. Azaların peş peşe yıkanmasından maksat abdest alırken araya abdestle ilgi ve alakası olmayan şeyleri sokmamaktır. Mesela yüzünü yıkadınız, telefon geldi, telefonla konuştunuz, sonra geldiniz, kaldığınız yerden devam ettiniz. Burada vila olmamış olur. Peş peşe yıkamak sünneti terk edilmiş olur. Vila Maliki mezhebinde farzdır. 12.si ve meshul üzüneyni, kulakları meshetmektir. Ne ile? Bima'ir ra'si, baş suyu ile. Yani başa meshettiği su ile kulaklarında meshetmesidir. Ve müstehabbul vudu, abdestin müstehapları ise nedir? Etteyamunu, sağdan başlamak. Yani sağ azalardan başlamak. Sağ el sol elden veya sağ ayak sol ayaktan önce yıkanır. Sağdan başlamanın hükmü bütün durumları kapsadığı için burada Musannif Hazretleri önce sağ elini veya sağ ayağını yıkamak dememiş de sağdan başlamak demiş. Böyle bir ifade kullanmış. Daha nedir? Ve meshur rakabeti, boynu meshetmek. Başı ve kulakları meshettikten sonra iki elin arka tarafları ile ve üçer parmakla yeni bir su alma ihtiyacı olmaksızın boyun meshedilir. Boğazı meshetmek ise bidattır. Burada kalalım. Vallahu alem ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain.